Sonunda beklediğiniz iphone17 kutu açılımı videosu geldi. Bu benim direkt olarak sadece kendi kazandığım parayla aldığım ilk telefon. Bu yüzden benim için bayağı özel. Beni tanımayanlarınız varsa ben Deniz ve bu sene Amerika'da Work and Travel yaparak para kazandım.
Bel.
Bu telefonu da Amerika'dan aldım.
Telefon.
Telefonu alalı yaklaşık 10 gün geçti ve benim biraz deneyimleme şansım oldu. Bu yüzden düşüncelerimi de biraz paylaşabilirim sizlerle.
Tele.
Telefonu almadan önce kendime bir de kamera almak istiyordum. Çünkü ben aynı zamanda YouTube'a video da çekiyorum. Ama telefonu alınca fark ettim ki şu anlık kameraya ihtiyacım yok. Çünkü telefonun kamerası gayet yeterli benim için.
İçin.
İlerleyen süreçte gidişata göre kamera da almaya karar verebilirim ama şu anlık telefonumun kamerası içeriklerim için yeterli. Telefon için para biriktirme sürecime çok yakından şahit oldunuz. Bu yüzden bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Önce kutu açılımını yaptım. Sonra da önceki telefonumdan bütün verileri aktardım. Bu gerçekten bayağı büyük bir kolaylık sağlıyor.
Yo.
Artık Type-C kullanabilecek olmak bu arada beni çok iyi hissettiriyor. Çünkü şu anda kullandığım mikrofon da Type-C.
I.
Aynı zamanda yanımda bazen şarj aleti olmadığında bir yerlerden Lightning şarj aleti bulmak çok zor oluyordu.
Do.
Artık bir şekilde Type-C'ye geçebilmiş olmaktan mutluyum yani. Burada telefonun bazı kurulum ayarlarını yapıyorum. Sonrasında ise verilerimi diğer telefondan aktarıyorum. Telefon hemen hemen yeni satışa çıkmış sayılacağı için dışarıdan kılıf bulamayacağımı düşündüm ve Apple'dan kılıf da aldım. Çünkü kullanılan malzemeden dolayı biraz çizilmeye elverişli bir telefonmuş internetten gördüğüm kadarıyla. Ben de riske atmak istemedim bu kadar para vermişken.
Ken.
Sürecime şahit olduğunuz için teşekkürler. Bu videonun uzun halini YouTube'da yayınladım. Uzun versiyonda bazı deneme çekimleri yaptım ve aynı zamanda bazı özelliklerinden bahsettim telefonun. Daha detaylı yorumlarımı merak ediyorsanız ve deneme çekimlerimi izlemek istiyorsanız YouTube kanalıma göz atabilirsiniz.